Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı buradan tüm dostlarımızın, tüm izleyenlerin, tüm takipçilerimizin kutluyorum. Nice 1 Mayıs'lara işçinin, emekçinin hakkının karşılığı verildiği zamanlara dileyerekten bugünkü videomuzun konusuna gelelim arkadaşlar. 1 Mayıs geldi ve fiyatlar açıklanmaya başladı. Bu sefer fiyatını ilk açıklayan arkadaşlar Toyota Corolla, daha doğrusu Toyota ve arkasından Peugeot oldu. Dilerseniz bunlarla ilgili detaylara bir göz atalım. Hadi evet, 1 Mayıs'ın ilk zamı arkadaşlar Toyota cephesinden geldi. Toyota diğer firmalar gibi hatırlarsanız o kadar çok zam yansıtmamıştı. Hatta ciddi bir indirim yapmıştı. Vision ve Vision Multidrive otomatik şanzımanlarında arkadaşlar. Şimdi burada bir zam olayı var. Zam bakıldığı zaman diğer firmalara oranla aslında biraz daha insaflı gibi geliyor Toyota. Ama artık Toyota da demiş ben de zam yapacağım ve ilk zam arkadaşlar Toyota Corolla'nın Vision paketini yaklaşık olarak 8100 TL'lik bir zamla karşımıza çıktı. Multidrive otomatiğinde ise arkadaşlar 8500 ve bu oran ve orantıda da arkadaşlar zamlar gidiyor. Biz her zaman en uygun ve tutulabilir, yani alınabilir modele biliyorsunuz yön veriyoruz. Ve hemen arkasından arkadaşlar Peugeot'da zamı yansıttı. Zaten Peugeot'un zam olaylarına alışığız. Hiç acımadan zam yapan, hatta %10 zamları yapan da Peugeot'du arkadaşlar. Bunu zaten geçmiş videolarımızı izleyenler bilecektir. Peugeot bu sefer arkadaşlar 208 modeline biliyorsunuz yeni çıkardı. Peugeot 208'in baz modelini arkadaşlar 179 bin liradan 189 bin liraya çıkardı. Yani hep 10 bin lira üzerine koyarak bir zam yansıtmasıyla karşımıza çıktı. Açıkçası bakıldığı zaman şuradan şu kanaya varıyoruz arkadaşlar. Şimdi 2008'in bir de fiyatına geçelim. Biliyorsunuz B SUV olarak 2008'in bas paketi vardı arkadaşlar. 279 bin lira bayilerde biliyorsunuz 230-235 bin liraya veriyorlardı bu arabayı. Bunun fiyatını sabit tutmuşlar arkadaşlar. Vergi diliminde aynı geçen aydaki gibi yapmışlar. Ama bir üst modellerine çok zam yapılmamış. Yaklaşık 1000 lira civarında zam yapmışlar arkadaşlar. Ya demiş çok yapmayalım bari 1000 lira yapalım da zaten 250 bin liranın üzerlerini biraz daha ağır satıyoruz. Hani çok yansıtmayalım. Yani buradan bu sonuç ortaya çıkıyor. Arkadaşlar 3008'e ise bakıldığı zaman Bas pakete 12.000 lira civarında bir zam yapmış 3008'de. Bas paketin bir üst paketine de yine aynı şekilde 12.500 TL'lik bir zam yapmış. Rakam fiyat arttıkça arkadaşlar 350-360 baremine gelince zam oranını biraz daha da düşürüyorlar. Aslında şuradan şu sonuç ortaya çıkıyor. %50 ÖTV'nin altında olan araçları arkadaşlar, affedersiniz, geçirebildiği kadar geçirmişler. Tabirsi, Türkçesi bu arkadaşlar. Çünkü insanların daha çok alım talebi olduğu %50'lik barem ve altındaki olanlar, bunlar da daha cesur davranmışlar. Zaten 350 binin üstüne çıkanlarda da zaten bunlarda para var. Sen gel bakalım kardeşim, bir 10-12 bin lira sana bir şey etmez gözüyle bakılmış ve bunu bize yansıtmasını yapmışlar arkadaşlar. Şimdi iki firmayla başladık. Diğerleri de peyderpey dökülmeye başlayacağız. Onlardan da gelecek. Bakalım gerçekten bu furyada zam yapmayan, hatta indirim yapan olacak mı? Tabii ki bunları da unutmayın. Bunlar liste fiyatları arkadaşlar. Bayiye gittiğiniz zaman fiyatlar ne olacak, ne yansıtacak? Bunu zaten Mayıs ayının 18'inden sonra göreceğiz arkadaşlar. Çünkü arada 10-12 günlük Mayıs'ı kapatmaya bir süre zarfı olacak. Bakalım buradaki reaksiyon ne olacak, hep beraber izleyip bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bilgiler, havadisler geldiğinde sizlerle an be an paylaşmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi